Merhaba dostlar. Deep Valley kanalından herkese selam. Kanalımıza ilk defa geliyorsanız lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olarak bu tarz videoları izleyebilir ve bu tarz videoların devamı geldiğinde ilk siz haberdar olabilirsiniz. Mavi kürklü Alman kedi, Nebelung. Mavi Rus kedi cinsinin daha uzun tüylüsü olarak anılan Nebelung, ilk kez Almanya'da görülmüştür. İsmini kürkünün dalgalı ve parlak görünümünden alan Nebelung, 1980 yılında detaylı olarak inceleme altına alınmış. Doğu Avrupa'da oldukça popüler olduktan sonra Rusya'ya götürülen Nebelung cinsi, Mavi Rus cinsi ile çiftleştirilerek kısa süre içerisinde çoğaltılmaya ve dünya çapında tanınmaya başlanmıştır. 1997 yılında resmen kedi ırkı olarak kabul edilmiştir. En büyük özelliği parlak mavi kürkü olan Nebelung, hayranlık uyandıran bir görünüme sahiptir. Pek çok açıdan mavi Rus ırkı ile benzer yönleri bulunan Nebelung, biraz şüpheci bir kedi. Yeni ailesine alışmadan önce onları uzun süre gözlemleyen Nebelung, ne zaman kendisine zarar gelmeyeceğini anlarsa o zaman yumuşak yüzünü göstermektedir. Hareketli yapısı gereği evin her yerini arşınlayan Nebelung, aynı zamanda oldukça kırılgan bir yapıya sahiptir. Kolaylıkla depresyona girebilen Nebelung, eğer onunla olan ilginizin azaldığını hissederse büyük üzüntü duymaktadır. Nebelung özellikler ve vücut yapısı. Kökeni, Almanya. Karakteri, kırılgan, gözlemci, hareketli. Tüy rengi, mavi. Gövde, orta. Kürk yapısı, uzun. Kuyruk, uzun. Nebelung karakteri ve özellikleri. Mavi Rus kedisi ile epey benzer yönleri bulunan Nebelung, sevecen, hareketli ve zeki bir kedidir. Ev ortamına kolaylıkla ayak uydurabilir. İnsanları gözlemlemekten büyük keyif alan Nebelung, evin yüksek yerlerinde dolaşır ve ev halkı neler yapıyor dikkatle izler.
Özellikle eve yeni gelen nebelung, yeni ailesini daha yakından tanımak için onlar ile hemen haşır neşir olmaktan kaçınır. Eğer nebelung sahiplenmeyi planlıyorsanız, uzak tavırlarını yadırgamayın. Tek yapmanız gereken sabretmek ve onun size olan güveninin oluşmasını beklemektir. Nebelung, eğer yavru kedi olarak edinilirse eve daha çabuk adapte olur, fakat ergenliğe geçiş yapmış bir cins ise öncelikle ev halkını gözlemler ve kendisine zarar gelmeyeceğinden tamamen emin olduktan sonra sahibiyle bağ kurmaya başlar. Ailesine alıştıktan sonra yumuşak yüzünü gösteren nebelung, sahibiyle yakın ilişkilerde bulunmayı çok sever. Atletik ve kaslı bir yapısı bulunan nebelung, mobilya ve kapılara tırmanmaktan hoşlanır. Hareketli ve sevecen tavırları haricinde oldukça kırılgan bir yapısı bulunan nebelung, asla yalnız bırakılmamalıdır. Sahibiyle derin bağlar kuran nebelung, eğer onunla gösterilen ilgi azalırsa hemen fark eder ve bunu sorgulayarak epey kırılır. Hemen endişeli ve tedirgin bir hale kapılan Nebelung'a ilginizi asla azaltmamalı ve sevginizden şüphe etmemesini sağlamalısınız. Nebelung bakımı. Uzun tüylü bir kedi olmasından dolayı düzenli olarak taranma ihtiyacı duyan nebelung, haftada 2-3 kez taranırsa hem ölü tüylerinden kurtulur hem de gövdesi hava alır. Bunun dışında rutin veteriner kontrollerine gitmesi bakımlarının tamamlanması için yeterli olacaktır. Nebelung vücut yapısı. Geniş boyutlu bir kedi olan Nebelung'un kafası vücudu ile orantılı bir büyüklüktedir. Tüyleri göz kamaştırıcı bir biçimdedir. Uzun tüyleriyle sağlam bir kürke sahiptir. Gözleri yuvarlaktır. Ağız ve burnu küçük olmasına rağmen son derece belirgindir. Kulakları geniş, dışa dönük ve dik yapılıdır. Tüyleri kalın ve çift katlı olduğu için vücut hatları çok belli olmaz, fakat atletik ve kaslı bir vücuda sahiptir. Ön ve arka patileri kemiklidir. 3 kilo ile 10 kilo aralığında görülebilir. Nebelung çocuklar ve hayvanlarla ilişkisi. Nebelung cinsi çocuklar ile uyum içerisinde zaman geçirebilir, fakat öncesinde çocuklara onu çok sıkmamalarını ve yüksek sesle sevmemelerini söylemelisiniz. Eğer çocuklar Nebelung'a saygı göstererek severlerse, nebelung tüm sevgisini ve ilgisini çocuklara verecektir. Aksi halde yüksek bir yere çıkarak etrafı izleyecek ve oyunu yarıda bölecektir. Yine de çocuklara karşı asla saldırgan tutum sergilemez, yalnızca ortamdan uzaklaşır. Bunun yanı sıra nebelung diğer hayvanlarla eğer tehdit altında hissetmezse iyi geçinebilir.
Kırılgan bir yapıda olduğu için yavru kedi halinden itibaren diğer hayvanlarla bir araya getirmeli ve onu alıştırmalısınız. Tabii tüm bu kaynaştırma buluşmaları kontrolünüz altında yapılmalıdır. Nebelung sağlık durumu. Bilinen en sağlıklı kedi ırkları arasında yer alan nebelung, bilinen herhangi bir rahatsızlığa yatkınlık göstermemektedir. Eğer kaliteli mama tüketimi ve düzenli veteriner kontrolleri yapılırsa, hiçbir sorun çıkmayacaktır. Sağlıklı bir nebelung 16 yıla kadar yaşayabilir. Nebelung eğitilebilir mi? Nebelung ırkı zeki bir kedidir. Köpekler ile benzer olarak at getir cinsi oyunları oynamaktan keyif aldığı için eğitilebilirlik oranı yüksektir. Her gün belirli bir süre ayırarak, temel bazı şeyleri öğretebilirsiniz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videolar için kanalımızdaki diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Kanalımızda tüm evcil ve yabani hayvanlar hakkında bilgiler vermekteyiz. Kanalımızda göremediğiniz ya da olmasını istediğiniz bir video olduğunda bunu yorumlarda belirtiniz. Sizler için derin ve detaylı bir araştırma sonrası, istekleriniz doğrultusunda, en iyi içeriği hazırlayıp sizlere sunacağımızdan emin olabilirsiniz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Deep Valley sizler için sundu.